Babamdan yan yana geldik. Şimdilik sürüler bir araya gelecek. İnşallah köpeklerimiz boğuşmayacak. Hmm. Yok yok. Ne şerefsiz. Şu ana kadar bir boğuşma olmadı. Arkadaşlar. Köpeklerimiz boğuşmadı. Gel piçik gel. Piçik gel. Gel gel gel. Köpeklerimiz boğuşmadı. Babam babuş saya götürüyor boğuşmasınlar diye. Şu an hayvanları karıştıracağız. Hey! Şu ana kadar herhangi bir boğuşma falan bir şey olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. Gel. Piçik piçik. Anasının yanına geldiler. Tanıdın mı ananı lan Yaman? He? Yaman. Anan tanıdın mı ananı ananı? Ha, anan tanıdın mı ananı? Ha, mutsuzlar. Ananız geldi bak. Ananız da orada. Hadi gidin bakalım ananızın yanına. Babam babuşu götürüyor. Babuş biraz ters köpek olduğu için boğuşmasınlar diye birkaç gün ineğimizde gezdirip alıştıracağız.
Ee, Bozlan elmas da boğuşmadı. Şu an her şey yolunda gidiyor. Anası ve oğlu. Şşt, aa. Ayıp, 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 ayıp. Ayıp, ayıp, ayıp. Yaman, anan geldi lan. Baban da geldi bak. Heh, babasına sırnaşıyor. Soytarı. Gel Yaman. Gel. İnik oldukları için. Şu ana kadar bir sıkıntı olmadı ama paşa ta yanımıza sokulmadı. Paşa, paşa için huzur bozuldu. Paşa hiç istemiyor sürüler bir araya gelsin. Köpekler çünkü bir araya gel gelince bunun için liderlik savaşı oluyor. Şu an hayvanlarımızı <clears throat> birbirine karıştıracağız. Şu ana kadar bir şey olmadı inşallah. Bundan sonra da boğuşmazlar. Paşa! Şımarık paşa. Paşa bir şey demezse köpeklere kolay kolay boğuşacaklarını zannetmiyorum ben. Paşa aksilik yaparsa her an boğuşabilirler. Paşa! Mutsuz paşa. Gel bakalım. Gel. Boğuşmak yok. Tamam mı? Boğuşmak yok. Tamam mı oğlum? Tamam hadi git. Şşş, yok yok. Artık bir aradasınız, yok. Boğuşmak yok. Şşt, gel buraya. Şşt. Dava karışmak istemiyor. Bu hayvanlarımızı artık bir araya getirdik. Karıştıracağız. Artık tek sürü olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hayvanlarımızı sürüye katıyoruz bakalım. Hadi karışın bakalım hadi. Hadi gidin. Haydi. Haydi gidin bakalım. Evet.
Kara kız. Ayağına ne oldu? Ha? Kara kız boğuşmuş. Ayağında diş izi var. Paşa. Namussuz paşa. Ne yaptın bakalım? Hı, namussuz. Evet, hayvanlarımız karıştı. Boğuşmak yok. <clears throat> Hayvanlarımızı bir araya getirdik. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Bir maşallah beklerim. <clears throat> Hayvanlarımızı da bir, bir araya getirdik. Tamam paşa. Git. Şımarık paşa. Hayvanlarımızı karıştırdık. Badil. Gel lan. Niye uzakta duruyorsun? Azman. Azman. Gel. Gel oğlum. Madin. Azman korktu. <laughs> Hayvanın içine girdi. Hayvanları kattık ama dava bir tarafa gidiyor, ulaklar bir tarafa gidiyor. Ayrıldılar hemen. Karışmak istemiyorlar. Yabancı oldukları için. Arkadaşlar bak, köpek dersiniz, köpekler bile, davarın köpekleri hemen ayrıldı. Kıvrak bu tarafa geçti. Elmas zaten hiç bunlara uymadı. Direktman hayvanların içine girdi. Çok karakterli bir köpek. Ay.
Hayvanlarımızı bir araya getirdik. İşte bu dağda eyvah. Eyvah, eyvah. Paşa gitti, köpeğe daldı. Paşa gitti. Oyuncunun köpeğine daldı. Köpekler hasim, köpek hasim olduğu için Git. Karışın ayrıl ayrılmaz davadan lan. Tüh. Bundan sonra arkadaşlar bu dağda tek başımıza güteceğiz bu sürüyü. Ee, bulanık çıkıyor bilmiyorum ama şöyle çekeyim. Bu dağda bundan sonra dağlardayız. Bundan sonra çok güzel görüntüler alacağım inşallah. Ee, dağa çıkacağız. Köpeklerimiz de güçlendi. Bundan sonra ayıları güzel bir şekilde çekeceğimizi düşünüyorum. Şey olursa köpekler kalabalık olduğu için iyi bir şey iyi bir iyi bir şeyler çekeceğimi iyi bir şeyler çekeceğim inşallah.